Evet arkadaşlar, Yeniçeriler Online Gaming'den herkese merhabalar. Abi yorumlar deli gibi. Ama yorumlar deli gibi. Abone sayımız her videoda bahsettiğim gibi abone sayımız düşük. Tabii bunu ben devamlı söylüyorum. Sizler de rahatsız oluyorsunuz galiba. <laughs> Ama tabii bu da bir hani bize destek. Sonuçta ben hani sizin yönlendirmenizle oyun oynuyorum. Hani bu videoları çekiyorum. Sizler de videoyu izlerken abone olup yanındaki zil butonunu açıp tümü derseniz, aynı zamanda videoları sonuna kadar izleyip beğeni atarsanız sevinirim değerli arkadaşlar. Arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Şimdi geçen bir yorum geldi bana. Yoruma baktım, hemen yorumları değerlendirelim. Abi dedi, senin dedi Hitachi'yi indirirken dedi orada dedi bir tane dedi cat kepçe gösterdin dedi. Onunla dedi oynar mısın dedi. Ben dedim ki oynarım dedim. Niye oynamayayım? Yani oynarız, yeter ki siz isteyin yani. Biz sizler için varız. Neyse fazla da uzatmayalım. Hemen oyuna geçelim. Şimdi şöyle değerli arkadaşlar. Şuraya bir bakayım. Tabi burada yine kamyonlarımız var. Çeşit boy boy. Bir önceki videoda da izlemediyseniz su tankerleriyle oynadım. Tankerle su boşalttık. Bu da burada kaldı. Bu niye böyle burada kaldı onu da bilmiyorum. Hem gidelim bakalım bir. Yine Mertcan diye bir kardeşim, abi videolar niye geç geliyor gibi bir yorumdan bahsetmiş bize. Biz de hani şunu söyleyeyim. Şimdi videolar niye geç geliyor? Şimdi biliyorsunuz ben devamlı hani böyle iş makinesi oyunları oynuyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani eskiden ETS2 falan da oynuyordum. Hani American Truck falan, ATS falan da oynuyorduk. Farming oynuyorduk. Bütün oyunları oynuyorduk yani. Şimdi ben şuna bineyim bir. Buna bindi. Buna değil. Şuna binelim. Şu koca bebek. Şimdi iş makinesi oyunları oynuyoruz. Çünkü sevdiğim için bunu oynuyorum. Sizler de seviyorsunuz bu oyunu. Videolar niye geç geliyor? Malum dersler vesaire filan işte sınavlara hazırlanıyoruz. Büyük sınavlar işte var. Yani zor sınavlar bunlar. Hani sınavlara hazırlandığımız için vakit buldukça hani hem sizleri mağdur etmemek amacıyla, tamam mı? Müsait oldukça video çekip atıyorum. Yine Discord'umda bulunan arkadaşlar abi işte gel şunu oynayalım, bunu oynayalım falan diyorlar. Tabii hani şimdi 18 Eylül'e kadar çok böyle müsait değilim. Ama 18 Eylül'den sonra ortalığı yardıracağız yani. Yani yardıracağız, yapacağız bir şeyler. Her şey sizin için. Şimdi bu koca bebeği dolduracağız. Bunu bir dolduralım bakalım.
Bu da bayağı büyük bir araç da biz nereden dolduralım bunu? Biz şöyle yapalım. Şunu altına yanaştıralım. Kovanın altına. Biraz daha gelsin çünkü onun bomu kısa. Evet. Cat burada. Dev gibi. Bu 6015B. Yani ne oluyor? Bu şöyle söyleyeyim. Ha, bunun tonajı biraz farklı ya. Bunlar yeni olduğu için bunların tonajı biraz farklı. Gerçekten bunun tonajını bilmiyorum. Yani 60 ton desem bu makine 60 ton değil. 60 tondan daha büyük. Yani bu da büyük bir makine. Zaten yanına gittiğin zaman yine böyle parmak kadar kalırsın. Şimdi bunu yükleyelim mi ya? Şöyle içeriden yükleyelim. İçi de böyle. Biraz içeriden, biraz dışarıdan. Hem siz üzülmeyin hem ben üzülmeyeyim. Şöyle kibarca. Biraz daha o seri makina. O bayağı seri. Aa, yavaş yavaş. Aynen. Yani güzel makina. Tabii şeyi kısa. Hani bomları kısa. Bunu da tabii size çekmiş oldum. Öyle oynayalım bakalım. Tabii geçen yine bir yorumda da arkadaşın ismini unuttum ama yine ben <laughs> söyleyeyim. Abi video çekerken böyle sanki kitlenip kalıyor musun gibi bir şey söylemiş, yazmış orada. Şimdi ben bu tarz oyunlar oynadığım için devamlı böyle kitleniyorum. Arada konuşmayı da unutuyorum. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bu bizim şeyimizden kaynaklanıyor. Yani merakımızdan. Hani oyunu sevdiğimizden böyle. Hani mesela şu makinenin şu an mesela yapabileceği hareketlerden. Hani böyle kilitlenip kalıyoruz yani. Normalde yani dışarıda başka bir makina hani görmüş olsak gerçek bir makine orada da yine yani kilitlenip kalıyorsun. Ya bu tarz şeyler değerli arkadaşlar. Bunlara da böyle fazla tutulmamak lazım ama yine yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Bak mesela kovayı dolduramadık. Şimdi oldu. Biraz oradan biraz buradan. Bayağı da bir şey yani seri makina. Biraz dur bakayım dışarıdan oynayayım bir. Şöyle göstereyim. Şuraya alalım. Şuradan ilerleyelim mesela. Şimdi biraz nazik oynamak lazım. Çünkü hemen ön kaldırıyor. Evet. Baksana abi. Bunda galiba yine X'e basınca ayaklarım iniyordu. Bir şey oluyordu ya. Şu arka şeyi iniyordu galiba. Baksana böyle oluyor. Yerden alınca hemen ön kaldırıyor. Açı umarım güzeldir.
Şöyle kibar. Ama tabii yani tabii modlar yine güzel. Ama şeyi yapan şöyle söyleyeyim size. Şu benim Volvo var ya, Volvo'yu yapan, modu yapan arkadaş gerçekten Volvo'yu güzel yapmış. Volvo'yu çok beğendim. Şimdi şöyle yapayım da şurayı açmak istiyorum. Şöyle mi alsak? Şöyle alalım. Bir dakika, şöyle geriden alalım biraz daha. Aynen şöyle. Burayı sonra ben bir ayar veririm. Çünkü bir kamyon girecek şekilde olsun. Kamyon sokacağım orayı. Böyle yanlara ala ala. Şurayı da şöyle biraz hafifletelim. Şurayı da alayım. Hadi bakalım. Kepçenin izinden gideriz. Sıkıntı olmaz. Aa, tam boşalmadı mı ya? Doldu mu? Yo, dolmadı. Bir dakika, şuradan bir alayım. Şura biraz tehlikeli gibi sanki. Şurayı bir alayım. Bu arada yine bir yorumda bahsetmişler. Abi Gold Rush diye bir oyun var. Oynar mısın diye. Arkadaşlar daha önceden ben oyunu oynadım. Gold Rush'ı. Yalnız biraz güzel oyun. Ama biraz sıkıntılı bir oyun. Çünkü niye biliyorsun? Yani iç mevzuatı biraz böyle uğraştırıyor. Yani sıfırdan başlıyorsun. Yine bayağı bir uğraşman lazım. O oyunun böyle şeyi yok yani. Sonuna gidebileceğin bir şey yok yani. Onun için ben pek o oyunu beğenmedim. Eskiden çok oynamıştım o oyunu. Gold Rush'ı. Ama yine bir hani sizler için bir bakabilirim tekrardan ama dediğim gibi çok müsait olmam lazım. Çünkü çok uğraştırıyor. Bir sürü içeriği var. Galiba büyük ihtimal o da şey olmuyor. Multiplayer olmuyor. Hani onda da yine yani böyle bayağı bir adama ihtiyaç var. Orada da yine galiba yine ben oynadığım zaman eski bir tane şey vardı. Hitachi'nin böyle yan kuruluşu bir makine var. FH diye geçiyor. Ondan olması lazım falan. Yine tabii yine böyle kol ayarları vesaire falan yapabiliyorsunuz o oyunda. Ama yine yani Farming 19. Şimdi geçen yine bir yorumdan bahsedeyim. Onu gerçi yazmıştım da şimdi buralar çok karışık. Defterim var, defterde var. Abi Farming 22 niye oynamıyorsun diye Yine belirtmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle Farming 22 oynasam, yani oynamak istesem Farming 22, yani yine bu tarz oynarım. Yani aralarında bir fark yok yani. Hem bunun hem onun yani arasında bir fark yok. Belki de vardır. Ya yine traktör oyunları vesaire filan tabii bizim yine tanıtan arkadaşlar var. Yani içeriğini filan detaylı biliyoruz yani girdik mi direkt sıfırdan başlayıp hani oynarız. Ama dediğim gibi yani o oyunda da yine <coughs> çok özür dilerim. Boş vaktin olması lazım yani, anlatabiliyor muyum? O oyun da uğraştırıyor. O oyunda mesela şey yok, sonu yok. İşte patates hasatı yok, üzüm hasatı işte bilmem ne falan filan sıfırdan böyle işte aslında o oyunun böyle bir hani ufak bir çakallığı var. Tamam mı? Onu işte böyle hani o videoları çekenler şey yapmıyor. Hani söylemiyor. Yani mesela diyelim sıfırdan başladın ya. Sıfırdan başlarken o oyunun bir çakallığı var. Yani oyunda ilerlemek istiyorsan o oyunda doğru mesela DLC'leri, tamam mı? Doğru aparatları kullanman gerekiyor. Bak birinci çakallığı bu. İkinci çakallığı ise oyunun içinde şöyle söyleyeyim size. Oyunun içinde şimdi bilmiyorum 3 tane böyle şey var. Mesela bir hani giriyorsun hazır kıta her şey var oynuyorsun. Hala hazır. Anlatabiliyor muyum? Yani birinde hani yine şey var. Girdin böyle sıfırdan kuruyorsun işte şey geliyor. Hani sana belli bir para veriyor. O parayla işte evini mevini kuruyorsun vesaire falan. Yani böyle sıfırdan başlıyorsun. Sana kendisi yani oyun para veriyor. Şimdi normalde o oyun oynanırken aslında bunu o oyunu oynarken mi anlatsam şimdi mi anlatsam da o oyunun bir çakallığı var. Zamanında ben çok kurcalamıştım da ben niye kanala eskiden az video çekmişim? O yani Farming 19'da da öyle. Az video çekmişim. Onu anlamadım. Ama siz mesela diyelim ki FS22 oynuyorsanız size şöyle bir önerim var. Çok özür diliyorum. Bir kahvemden yudum alayım. Evet. Siz oyun oynuyorsanız size önerim şu. Oyuna normal girin. Ee, Bir dakika, şunu bir bakayım alacak mı böyle? Heh, aldı aynen. Oyuna normal girin abicim. Tamam mı? Yani normal böyle sıfırdan kurmaya çalışmayın. Bak para hilesine falan hiç gerek yok. Tamam mı? Hemen git bankaya. Bankadan güzel bir kredi çek. Böyle tamamen bir kredi çek yani bankadan. İlk yapacağın iş senin yani oyundaki, tamam mı? Hangi map'e girdiysen oyundaki en büyük haritayı alman lazım. Tamam mı? En büyük haritayı millet bak şimdi ne yapıyor biliyor musun? Hazır böyle kurulu seve giriyorlar. Sevde hemen böyle bir kurulu bir yeri var, böyle evler var işte hayvanların barındığı yer vesaire falan. Hemen gidiyorlar yanındaki arsayı alıyorlar. Hayır. Yanındaki arsayı hemen almayacaksın. Ne yapacaksın? Oyunun en büyük arsasına bakacaksın. Buna da nasıl bakacaksın biliyor musun? Mesela bak şöyle bakma. Mesela buna girdin, ESC'ye bastın. İşte farz et ki böyle bu senin haritan. Tamam, şimdi mesela bakıyorum tarlaya. Bu küçük, bu küçük, bu küçük ama bu büyük. Şimdi bu böyle büyük gözüküyor ama yanına bir git önce. Tamam mı? Bu büyük mü değil mi? Anlatabiliyor muyum? Yani bir bak normalde bunda da hata yapabiliyorlar. Yani şu grafikte. Mesela git burada büyük gözüküyor ama yanına gittiğin zaman küçük. Arsaları tek tek gez. En büyük arsayı bul. Tamam mı? Senin ilk başta yapacağın iş şu olacak. Arsayı aldın. Elinde senin zaten oyunun vermiş olduğu şeyler var. Aparatlar var. Tamam mı? Abi hemen aparatlardan seçiyorsun şeyini. Çok özür dilerim. Aparatlardan hemen kanola var ya kanola. Bir de soya fasulyesi. Tamam mı? Yani isteyene bağlı. İster ister kanola, tamam mı? İstersen soya fasulyesi, tamam mı? Hemen ekiyorsun. Ben sizin yerinizde olsam galiba soya fasulyesine daha çok para veriyor. Tamam mı? Soya fasulyesini ekerim abi. Tamam mı? Eker. Ondan sonra oyunun yani topladıktan sonra soya fasulyesini topladıktan sonra senin zaten depoların var. Depolara, tamam mı? Yani stok yap. Hemen gidip satma yani. Tamam mı? Mesela paranı da takip et. Anlatabiliyor muyum? Mesela ne kadar paran kaldı, nasıl, ne kalmadı mı? İşte banka sana ne kadar kredi verdi. Tamam mı? Yani ona göre takip et. Sonra tabii oyunda şey var. Hani 8-9, 7-8 şey var. Hani arttırıyorsun şeyleri. Hani zamanı. Zamanı arttır abi. Soya fasulye ne olsun takip et. Şimdi oyunun mesela ince detayları var. Mesela tarlayı ektin soya fasulyesi. Ama mesela oyun sana bir kademe sunuyor. Diyor ki kardeşim diyor. Mesela sen soya fasulyesini ektin ama işte mesela 7-8 yaptığın zaman o büyüyor. Büyüyor ama mesela yanda tabloda Onun verimliliği var. Tamam mı? Verimliliğini hani denetlemen lazım. Mesela satıcıya gittiğin zaman sana diyor ki işte 8000 küsurattan ben malzemeyi alırım. Ama sen mesela daha önceden hani o büyüme süresindeyken onu ilaçlarsan, tamam mı? Yani ona gübre atarsan, gübreleme yaparsan, tamam mı güzel kardeşim? Daha çok paraya satarsın. Bak oyun çok ince detay ve çakallıkları var. Anlatabiliyor muyum? Yani bunları hani bilmen lazım. Şimdi günümüzde işte ben gel gel işte FS22 oynayalım. Tamam oynayalım abi. Ama oyunu oynarken de ne kadar biliyorsun? Tamam mı? Yıllardır bu Farming Simulator bak çok güzel oyun. Ben aşırı severim. Ve hani yani kendini de bayağı ispatlamış bir oyun. Yıllardır hep bu böyleydi yani. Biz de mesela ilk başta girdik, acemiliğini çektik ama sonra ne yaptık biliyor musunuz? Yani bizim o zaman işte klanımız falan vardı, arkadaşlarla girip oynuyorduk. Yani işin bütün çakallığını öğrendik, yani denedik tek tek. Mesela ilk başta kanola ekmiştik, tamam mı? Neyse kanolayı işte gübreledik vesaire filan. Tabii o zaman da kanolaya çok şey veriyor. Para veriyordu oyun. Kanolayı işte şey yaptık. Satıcıya gittik. İlk başta baktık, yani zamanı durduruyorsun. Mesela adam sana diyor ki mesela şuraya geliyorsun, tamam mı? Şura mıydı? Yok bir dakika. Şuraydı. Evet mesela burada, tamam. Mesela bakıyorsun. Yani anlatmak istediğim şu. Tabloya geldin. Mesela bakalım şimdi. Mesela bak adam diyor ki demir çeliğe diyor işte, tamam mı? Şuraya lazımmış. Adam 1.081 dolar veriyor. Tamam mı? Yani sen bunu nasıl yapacaksın biliyor musun? Tarlaya ektin. Biraz zamanı böyle 5 ile 15 arası veya 20, 15 ile 25 arasına getireceksin. Tamam mı? Ondan sonra gübreleme çalışması yapacaksın. Gübreleme çalışmasını yaptığın zaman zaten o kendi yani bitki örtüsü, yani oyunu öyle yapmışlar. Güçlenecek. Güçlendiği için sana daha güzel ürün verecek. Güzel ürün verdiği zaman da sen mesela satıcıya gittiğin zaman, bak dikkat edin bunu yapın. Satıcıya gittiğin zaman, tamam mı? Mesela orada şey yazar. 1 nokta işte 81 dolardan işte tonunu alıyor. Tamam mı? Ama sen mesela malzemeyi sattığın zaman böyle güzel eğer malzeme çıkarttığın zaman sattığın zaman sana ekstra artı olarak bir daha bir para geliyor. Tamam mı? Yani iki kere para geliyor sana. Yani oyunda böyle bir algı yapmışlar. Ama şimdi ne oluyor? Adam giriyor. Ha kanola mı ekim, kanola ekim. Hadi topla hop bitti gitti. Tamam mı? Adam mesela gübreleme yapmıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani oyunun mesela şeyi var. Çakallıkları var yani.
Eskiden FS19'u çok oynadım. Aşırı oynadım yani. Yani sıfırdan da başladım, sildim, DLC'lerini aldım. Hani yeniden yükledim, yeniden oynadım. Yani bir sürü doğru aparatlar seçmeye çalıştım. Anlatabiliyor muyum? Yani bir sürü, yani böyle aşırı kurcaladım ya. Bayağı bir kurcaladım. Ama tabii o zamanlar ben niye onları hiç böyle hani kanala yüklememişim, çekmemişim? Bilmiyorum. Var, biraz var. O da yani birazcık var. Yani 3-5 tane video olması lazım. Abi eskiden çok oynadık 19'u. Mesela tarlama. Artık nasıl böyle yani böyle bıkmıştık artık oyundan. Yani her şeyi yapmıştık yani. Ya adam, biz bir günde bak hem tarla ekiyorduk, tamam mı? Yani her şeyi yapıyorduk yani. Topluyorduk işte ne bileyim hani odununu yapıyorduk, işte hayvanlara bakıyorduk. Yani mesela bak oyuna girdin, belli bir para kazandın, tamam mı? Yani bütçene göre orada senin bütçen var, kazandığın paraya göre hani inek alıp, tamam mı? İneği bile yani şey yapabilirsin. Besleyebilirsin yani. Ya bir tane inek veya iki tane inek, tamam mı? Sana ne biçim para getiriyor. Bak o ineklerin bile şeyleri var işte. Yani bir sürü hani detayı var. Oyunu yani gerçekten çok iyi bilmen lazım yani. İnşallah FS22 işte bu sınavlarımdan sonra alırsam hani detaylı böyle sıfırdan, tamam mı? Çekerim ama o zaman da yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? En az var ya 200-300 video çeker. Çünkü çok ince ayrıntıları var. Anlatabiliyor muyum? Yani oyunu bilen oynar. Ya şimdi ben adama bakıyorum. Adam girmiş işte, arkadaşlar bugün ne oldu? İşte Fendt marka traktörü aldım. Tarla biçmeye gidiyorum. Onu normalde yani izleyici de yapabiliyor ki. Sen mesela izleyicinin yapamadığı bir şeyi göster. Anlatabiliyor muyum? Yani yapamadığı bir şeyi göster. Öğrenmek istediği mesela oyuna baktığı zaman böyle tamam bir kere yani şu üst panoyu yani komple senin bilmen lazım ne işe yaradığını. Hem de doğru şekilde. Tamam mı? Sen hani adamın öğreneceği şekilde yani video yap. Yoksa adam ne yapsın senin indirdiğin modda veya aldığın DLC'yle işte Fendt traktörle oynuyorum. Ne yapacağım? İşte bugün sallıyorum. Soğan ekeceğim. Misal yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ya adam zaten onu girdiği zaman oynayabiliyor ki. Yapabiliyor ki. Sen ama adam takılıyor. Mesela adama mesela şeyi öğret. Daha kaliteli ürün nasıl yetiştirilebilir? Tamam mı? Daha çok para nasıl kazanılabilir? Tamam mı? Ve yani adamın uğraşmayacağı şekilde. Şimdi tabii bu böyle. Bir de bunun böyle olmayanları var. Nasıl yaparsın? Girersin abi direkt, tamam mı? Şeylerinden filan. Çok özür diliyorum.
Yazarsın oraya işte 10 milyon 100 milyon benim yaptığım gibi. Tamam mı? Enter dersin. Girersin, bir sürü paran olur. Tamam mı? Ne yaparsın? Oyunu oynarsın ama gram zevk almazsın. Sadece oynarsın. Ama sıfırdan başladığın zaman, tamam mı? İlk önce yani kademeni ilerletmen lazım. Şimdi mesela sen günümüzde bugün bir tarımcı olsan direkt sıfırdan gidip mesela 10 milyon TL verip Fendt'in en büyük traktörünü alabiliyor musun? Hayır, alamıyorsun. E ne yapma? Tumosan, Mimosan, işte Türk malı, işte ne bileyim Ferguson, Merguson, küçük traktörlerle, işte küçük tarlayla filan işte senin şey yapman lazım. Takılman lazım, kendini geliştirmen lazım. İşte çiftlik kurman lazım. Hayvan işte şey yapman lazım, işte bakman lazım da lazım da lazım yani senin o şeyi ömrün yetmez yani. Anlatabiliyor muyum? Yani oyunda izleyicinin yani bilmediği bir şeyi öğret. Anlatabiliyor muyum? Mesela bak şurada bile ya. Bak şurada emin ol. Yani şu map'i indir. Tamam mı? Yani şu TCBO Construction ekonomiyi indir. Tamam mı? Yani bunu çözebilmen için nereye bakıyorsun? İşte videolara vesaire falan bakıyorsun. Araştırıyorsun işte ne yapıyorsun, ne diyorsun. Tamam. Aslında hiçbir şey yok. Tamam mı? Global Company'yi indir oyuna abi. Gir oyuna. Modlarını indir. Oyna başla oynama işte. Böyle bu depoları dolduruyorsun. Mesela bak ben ne yaptım? Daha demin gittim büyük vinçle şey kamyonla getirdim mesela. Ne doldurmaya çalışıyorum? Limestone diyor. Tamam, onu doldurmaya çalışıyorum mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu doldurduğum zaman bu fabrikayı çalıştıracağım. Çalıştıracağım zaman da ne yapıyor? Bana çimento ile kireç veriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela şuraya baktığım zaman bak mesela limon var. Lime diyor. İşte çimento var. Tamam mı? Yani bu gibi şeyler yani bunları böyle hani bilmen lazım yani girdiğin zaman. Mesela bak şuraya geldiğin zaman emin ol ya şuraya yani gel şu asfalt santralini çalıştırmaya çalış. Tamam mı? Şuraya geldiğin zaman bak ben bilenler için demiyorum, bilmeyenler için konuşuyorum. Yanlış anlamayın. Şuraya geldiğin zaman Rubber 1'in ne olduğunu yani şeyle yapmazsın, anlamazsın. Mesela tar nedir bilmezsin yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bunları hani uğraşırsın mı? Mesela tarı gidersin, ben sana hemen söyleyeyim. Oyuna girdin, tarı gidiyorsun limandan alıyorsun. Limanın en arkasında kırmızı bir tane varil var. Oradan alıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ama tabii yani çoğu insan da yani benim oynadığım gibi hani bu şeyi biliyor. Hani oyunu biliyor. Hani sıfır bir oyun olsa. Mesela bakın ben ne yaptım? Ee, Construction Simulator mesela 2 oynuyordum. 2'de hep farklı şeyler deniyordum. Anlatabiliyor muyum? Mesela hani çift mikserle Hani beton dökülür mü? Acaba temelin aşağısına inip kepçe inip oradan hafriyat alınır mı? Gibi şeyler yani böyle merak ediyorsun, şey yapıyorsun. O ara ne oldu? İşte izleyici görüyor. Tamam, aynılarını yapıyor. Adam öğrenmiş oluyor yani. Yani bir nevi yani öğretici olman lazım. Şuraya da bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Şurayı da bir toplayayım. Orası okey. Ora okey. Ora tamam. Bu arada bu keti çok iyi yapmışlar. Yapan yani gerçekten ellerine sağlık. Ya ben çok beğendim bunu. Okey, bunu da şey yapalım. Burada da şey var. Burada gerçi şeyimiz var. Eski şey loader koymuşuz buraya. Şurada da böyle kapalı çimento gibi, Allah, kapalı çimento gibi bir şey çalışıyor ama onu şimdilik çalıştırmadım. Ya bu şeyleri tamamlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Hani bu depoları tamamlamaya çalışıyorum. Hani doldurmaya çalışıyorum. Doldurduktan sonra hepsinin tek tek zaten ne işe yaradığını, hepsinin tek tek ne işe yaradığını vesaire filan zaten ben yani hani çekeceğim yani. Mesela şurada demir çelik üretiyorsun. Ama orada mesela demir çelik üretiyorsun ama adam mesela diyor ki iron getir. İşte koal diye bir şey var. Onu getir diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bir sürü şey var. Getiriyorsun da getiriyorsun. Evet, kafanızı şişirdim. Değerli arkadaşlar, kusura bakmayın. Sizler de bir abone olup like atarsanız, zili açarsınız, beğeni atarsanız sevinirim. Kanalımız biraz yükselsin değerli arkadaşlar. Yani abone sayımız falan yükselsin. Şimdi bu makineyi buraya bırakacağım. Destek olursanız sevinirim. Yani gerçekten inanın ki yani sizler için uğraşıyorum ben. Yoksa ben normalde girerim. Hani oynarım, gerisi hikaye yani, anlatabiliyor muyum? Yani çekmem. Ama tabii biz de böyle oynadığımız zaman mutlu oluyoruz. Sizler de görüyorsunuz. Bilmediğiniz şeyleri öğreniyorsunuz genelde. Mesela bir tanesi çıksın desin ki ben senin videonu izleyip de bir şey öğrenmedim desin. Emin ol yalan söyler. Veya yalan söylemez. O adam hani illa öğrenmiştir izleyip ama hani bu da kendini bir şey zannetmesin diye der. Tamam mı? Aksine tam tersini söyler. Hadi lan der, hani sen kimsin yani, altı üstü modu yüklemişsin oynuyorsun. Ama modu yüklemişsin oynuyorsun da şimdi adam bu map'i yapmış. Tamam mı? Bu map'te o kadar çok şey var ki emin ol yani daha size göstermediğim neler var bu map'te.
Bugün ne yaptık? İşte şeyi getirdik. Büyük kamyonu getirdik. Cat'le oynadık. Vesaire filan. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şuradan da size ufak bir gösteriş. Şöyle Cat'i gösteriş yapayım. Aynen. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.